İlk olarak mutluluğun ne kadarı elimizde?
Mutluluğun ne kadarı elimizde? Bir kısmı elimizde, bir kısmı elimizde değil. Hangi kısmı elimizde değil? Bir kere işin bir genetik kısmı var. Her birimiz dünyaya belli bir biyolojik kalıtımla geliyoruz ve bu kalıtım bizi belli şeylere daha yatkın yapıyor. Örneğin kimilerimiz olumlu duygulara daha yatkın doğuyoruz. Kimilerimiz olumsuz duyguları deneyimlemeye daha yatkın duyuyoruz. Veya kimilerimiz daha empatik doğuyoruz. Kimilerimiz daha insan ilişkilerimizi daha iyi kılacak yatkınlıklara sahip doğuyoruz. Bu ve bunun gibi bir takım biyolojik yatkınlık kısmı var. Bunun üzerinde çalışabiliriz ki o kısma geleceğiz. Ama bunların da bizi sınırladığını yadsıyamayız. Böyle bir genetik yatkınlık durumu var. Bunun dışında elimizde olmayan faktörler nedir? Kimi çevresel koşullar. Yani örneğin biz tabii ülkeler arasında çok fazla mutluluk farkları görüyoruz, değil mi? Örneğin diyelim İzlanda'daki bir insanla Afganistan'daki bir insan arasında onların mutluluk düzeylerini karşılaştırdığımızda çok çok ciddi bir fark görüyoruz ve bunların hepsini genetikle açıklayamayız. Yani evet, genetiğin de bir rolü olabilir. İzlanda'daki insanlar <laughs> genel olarak ortalamada mutluluğa daha yatkın doğmuş olabilir ama bu aradaki farkın tamamını açıklayamaz. Burada neyi görüyoruz? Çevresel koşullar, sizin örneğin yaşadığınız ülkenin şartları, siz kendinizi yaşadığınız ülkede maddi ve manevi olarak güvende hissedebiliyor musunuz? Örneğin devlet size bunu sağlayabiliyor mu? Burada işte tabii ekonomi önemli, yönetim biçimi önemli, demokrasi, insan haklarına saygı, yolsuzluk var mı yok mu? Bütün bunların hepsi çok çok önemli ve tabii ki hiçbir şüphe yok ki daha iyi yönetilen ülkelerde mutluluk düzeyi daha farklı. Çünkü bu neyle alakalı? Yine aslında mutluluğun en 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 özünde, en alt tabakasında olan şey güvenlik hissi. Yani biz kendimizi güvende hissettiğimizde maddi olarak, fiziksel olarak ve manevi olarak, duygusal olarak o zaman onun üstüne bir mutluluk inşa etmek çok daha kolay. Kim olduğumuzdan bağımsız olarak, nerede olduğumuzdan bağımsız olarak kimi ülkeler vatandaşlarına bunu çok daha fazla sağlayabiliyorlar ve sağlayamadıkları ölçüde de maalesef mutsuzluğa zemin hazırlıyorlar. Bütün bunlar mutsuzluğun elimizde olmayan ya da elimizde daha az olan kısmı. Tabii şeye de değinmedim. Örneğin nasıl bir aileye doğdunuz, işte o da tabii öyle bir çevre şartları onlar da etkiliyor. Yani örneğin sizin aileniz ne kadar size karşı sevgi dolu, ne kadar verici veyahut ne kadar belki size sevgi gösterebilecek durumda değiller veyahut şiddet uyguluyorlar vesaire vesaire. Bunlar elimizde olmayan kısım. Fakat elimizde olan bir kısım da var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliyoruz araştırmalara dayanarak.
Kendimizi mutluluğun sebeplerini daha iyi anlayacak ve bunları hayatımıza daha fazla geçirebilecek şekilde eğitmek mümkün. Bu kolay bir şey mi? Değil. Niçin değil? Çünkü gerçekten burada yine bu karakter meselesi çok öne çıkıyor. Yani aslında mutluluğumuz çok fazla bizim karakterimizle ilgili. Karakter derken de kastettiğim bizim aslında alışkanlıklarımız ama zihinsel alışkanlıklarımız da dahil buna, duygusal alışkanlıklarımız da dahil ve tabii ki davranışsal alışkanlıklarımız da dahil. Ve alışkanlıkları değiştirmek hiç kolay bir şey değil. Gerçekten bunu istemek gerekiyor ve üzerinde çalışmak gerekiyor. Ama bunu yapabiliyoruz. Örneğin biz kendimizi olumlu duygulara daha fazla yönelecek şekilde eğitebiliriz. Bunun üzerinde çalışabiliriz. Bu mutluluğun kendi elimizde olan kısmıdır. Bunun dışında daha fazla örneğin bize mutluluk veren şeyler nedir hayatımızda? Huzur veren şeyler nedir hayatımızda? Bunları öğrenip o dersleri iyi alıp onları hayatımıza geçirmek de yine daha fazla mutlulukla alakalı ve bizim elimizde olan bir şey. Dediğim gibi önemli olan mutluluk nerede, huzur nerede? Bütün bunları, bunun sebeplerini anlayabilmek. Yani bunları çözümlediğimizde kendimizi o yöne doğru çevirmek çok daha kolay oluyor.
Mutlu olmak bir seçim midir ve mutluluğu seçerken ne yapılabilir?
Mutlu olmak bir yere kadar seçim değildir. Çünkü neden? Genlerimizi seçemiyoruz. İçinde yaşadığımız ülkeyi, en azından içine doğduğumuz ülkeyi seçemiyoruz. İçine doğduğumuz aileyi seçemiyoruz. Bütün bunlar bizim mutluluğumuzu etkiliyor. Buraya kadar bir seçim değil. Ama seçim olan kısmı da var. O da tam olarak demin bahsettiğimiz. Ben en azından kendi sınırlarım içinde, kendi bulunduğum koşullar içerisinde olabileceğim en mutlu insan olmak için elimden geleni yapıyor muyum? Bu soruya evet cevabını verebiliyorsak o zaman biz bu seçimimizi doğru şekilde kullanmış oluyoruz. O anlamda bir seçim. Yani ben mutsuzluğa mahkumum gibi bir bakış açısına girip o mutsuzluğun içinde böyle bir bataklığın içine çöker gibi çökmek, o da bir seçim tabii ama o bence biraz daha yanlış bir seçim. Bunun yerine evet koşullar çok iyi olmayabilir. Ben belki genetik olarak mutluluğa çok yatkın değilim. Belki şu an içinde bulunduğum koşullar beni çok mutlu edemiyor ama ben ne yapabilirim? Yine de ben ne yapabilirim? Kendimi daha iyiye sevk etmek için, daha mutlu bir hayata sevk etmek için ne yapabilirim? Bu soruyu kendimize sormak işin seçim kısmı ve bence hepimizin de yapmasında fayda olan bir şey.
Mutluluk bir seçimdir dediniz. Peki mutlu olmak için ne yapılabilir?
Mutluluğu Seçerken ne yapılabilir? Şimdi bu sorunun cevabı kişiden kişiye çok fazla değişiyor aslında. Her birimizin mutsuz olmasının veya olabileceğimizden daha mutsuz olmasının, olabileceğimizden daha az mutlu olmasının sebebi farklı. O zaman burada kendimizi tanımak çok önemli. Benim mutluluğumun önünde en fazla yükselen engel nedir? Ve burada tabii hep dışarıyı suçlamamak da önemli. Yani kendimize bakmak da önemli. Benim mutluluğumun önünde yükselen engeller arasında kontrolü benim elimde daha fazla olanlar hangileri? Bunları sorabiliriz kendimize. Örneğin kimimiz için mutluluğumuzu engelleyen bir faktör kendimizle ilişkimiz olabilir. Eğer içimizde çok acımasız bir ses varsa, bizimle sürekli çok ters konuşan, belki çok mükemmeliyetçi, hiçbir yaptığımızı beğenmeyen, kendi kendini utanç duygusuna boğmaya çok yatkın bir iç ses varsa örneğin, bu mutluluğumuzun önünde çok ciddi bir engeldir ve bu üzerinde çalışılması gereken bir şeydir. O zaman burada mutluluğu seçmek ne oluyor? Bu konu üzerinde çalışmak oluyor. Bu konu üzerinde çalışmak. Örneğin öz şefkat konusunda çalışmak. Ben nasıl kendime karşı daha dostane, daha anlayışlı, daha insancı bir tutum içine girebilirim? O zaman bizim yönelmemiz gereken bu oluyor. Başka bir insan için örneğin ilişkilerinde çok sorun yaşamak mutluluğunun önünde yükselen bir engel olabilir. Öyle bir insan için yapılması gereken ilişkilerini düzeltmek üzerinde çalışmak ve niçin benim ilişkilerimde bu kadar sorun yaşanıyor? Bunda benim payım nedir? Buna bakmak ve bunun üzerinde yol almaya çalışmak gerekiyor. Bunun gibi yani kendimize bakıp kendimizi tanıyıp oradan hareket etmek önemli. Ama tabii hepimizin yapması gereken mutluluk için bir takım şeyler de var. Örneğin bedenimize iyi bakmak gibi. Hepimizin mutluluğu için bedenimizin olabileceği en iyi halde olması çok önemli bir temel teşkil ediyor. Örneğin bu da herkesin yapması gereken bir şey. Bu konuda eksiklikleri olan insanlar varsa mutluluğu seçmek için başlanacak en güzel yerlerden biri bedenimize iyi bakmaya çalışmak.
Mutluluğumuz başka insanlarla ilişkilerimizi etkiliyor. Peki kötü insanlarla iletişimde olurken mutluluğumuzu korumak için ne yapabiliriz?
Başka insanlarla ilişkilerimiz mutluluğumuzun en önemli belirleyicilerinden biri. Yani biz şunu biliyoruz ki İnsanlarla, başka insanlarla iyi ilişkiler içinde olmak, sıcak, yakın, güvenilir ilişkilere sahip olmak, bu mutluluğumuza etki eden faktörler arasında en kuvvetlilerden biri. Hatta öyle ki deniliyor ki iyi ilişkiler mutluluk için gerekli bir faktör. Yeterli olmayabilir tek başına ama gerekli. Bu da ne demek? O olmadığında mutluluk olmuyor. Yani sizin hayatınızda güvenebileceğiniz, en özel, en mahrem yönlerinizi paylaşabileceğiniz ve başınız sıkıştığında saat kaç olursa olsun gidip yardımını isteyebileceğiniz birileri yoksa bu mutluluğu veyahut mutluluğun en yüksek düzeylerini imkansız hale getiriyor. Şimdi tabii iyi ilişkiler kurmak için önce kendimizin iyi bir insan olması lazım. İyi, çok geniş anlamda kullanıyorum ama tabii karşımızdaki insanın da iyi olması lazım. Şimdi biz burada kendimizin iyi bir insan olduğunu varsayalım, oradan ilerleyelim. Karşımıza her zaman iyi insanlar çıkmıyor. Türkçe'de öyle bir dua vardır, çok güzel, Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diye ama maalesef her zaman olmuyor bu ve ya insan karakteri öyle bir şey ki bu bir dağılım. Düşünün, şöyle bir çan eğrisi düşünün. İnsanlar pek çok kişilik özelliğinde veya hepsinde diye düşünebiliriz. Bu dağılımın bir yerinde duruyorlar. İyi insan olmak, ahlaklı, düşünceli, karşısındakini sayan, seven, ona değer veren, ona kötülük yapmayan böyle bir insan olmak bir dağılımsa bunun en ucunda, en kötü ucunda duran insanlar da var. Bunlar aslında çoğu zaman bizim sosyopat dediğimiz en yani işte seri katilleri düşünebilirsiniz, en korkunç başka insanlara karşı suçları işleyen insanları düşünebilirsiniz. Tabii bu en ucu ama o uca yaklaşan insanlar da var. Ve maalesef bizim karşımıza böyle insanlar çıktığında bunlar bizim mutluluğumuzu çok korkunç bir şekilde etkileyebiliyor. Bizim psikolojide karanlık kişilik özellikleri dediğimiz bir grup kişilik özelliği var ki bu bahsettiğim sosyopati de buna dahil ama bunun da dışında örneğin narsisizmin uçları, kimi türleri veyahut makyavelyanizm dediğimiz çok manipülatif olmak, çok çıkarcı olmak ve sizin çıkarınızın başka her şeyden üstün olması ve başka insanları sizin çıkarınız uğrunda, ihtiyaçlarınız, arzularınız uğrunda kullanmaktan hiç sakınmamak. Bunun gibi özellikler, bunu böyle bir genel bir karakter özellikleri grubu olarak düşünebiliriz ama bu özellikleri yüksek olan insanlar Bizim uzak durmamızın en faydalı olacağı insanlar. Çünkü bu insanların karakterlerini değiştirmeleri, hepimizin karakterimizi değiştirmesi zor ama üzerinde çalışırsak, istersek ve üzerinde çalışırsak bunu yapabiliriz. Ama çoğu zaman bu özelliklere sahip insanlar, hele de yüksek düzeyde sahiplerse kendilerinde yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorlar, değişmek gibi bir arzuları yok ve zaten isteseler bile değişmek zor ama istemeyince böyle bir şey zaten imkansız. O yüzden benim yaklaşımım, eğer kendimizi korumak istiyorsak ve kendi sevdiklerimizi de korumak istiyorsak, çünkü böyle insanlar yani artlarında bir acılardan oluşan bir enkaz bırakıp öyle gidebiliyorlar hayatımızdan. Gerçekten maalesef çok fazla acı yaratabilme kapasitesine sahip insanlar var. Elimizden geldiği ölçüde sınır çizmek, uzak durmak böyle insanlardan en doğrusu diye düşünüyorum.